Hep sıvı teması, ondan sonra temizlik yaptırmadıklarından, yani termal macun olsun bakımlarını yaptırmadığından dolayı bunun için geliyorlar. Cihazı kapanıyor. Halbuki bakımını yaptırsa kapanmaz ya da daha uzun sürede kullanabilirler. Senelik bakımlarını yaptırmak zorundalar. Yani termal macun dediğimiz, bir de termal macunun kalitesi çok önemli. Yani işlemci ile fan arasındaki macun dediğimiz bir olay var. Onu sıktıkları an, yani misal diyelim seksen derece ise altmış dereceye kadar düşüyor. Bu da ısıyı azalttığı için belli bir süreden sonra artık yani cihazın ömrü daha çok uzuyor. Ve fan temizliği dediğimizde fanın içinde, yani genelde kullanım açısından herkes yatağın üstünde ya da şeyin üstünde kullanıyor. Altta fan delikleri olduğundan dolayı, orada dolaşım olduğundan dolayı hava dolaşımı, onu kapattığın an içinde bakteri olsun, şu olsun, pislik falan fanı durduruyor. Durdurduğu için bu ömrünü kısaltıyor. Yani bunun fanın temizliği ve şey bakımı yapılmak zorunda. Laptop düz zeminde olursa alttan bunun hava yerleri var. Yani İnsan da nefes almak için yani ağzını kapatırsın, burnunu kapatırsın, belli bir süre sonra nefes alamazsın. Bu da aynı şekilde düşüneceksiniz. Yani altı fan beslemesi olduğu için, havayı oradan aldığı için sirkülasyon olmuyor. Yani kapalı olduğundan dolayı onun için düz zeminde kullanırsalar alttan hava sirkülasyonu daha düzgün olur ve senede bir bakım yaptırırsa cihazın ömrü uzar yani. Genelde mesela buraya geldikleri zaman bize müşteriler hep büyük tablet olsun diyor, büyük tablet olsun diyor. Ama hani çocuk ufaksa eğer, hani onların da eli ufak olduğundan dolayı yedi inçlik tabletleri daha çok tavsiye ediyoruz. Çünkü niye? Çocuk eli avucu küçük olduğundan dolayı belli noktaya ulaşamadığından dolayı düşürüyorlar, ekranını kırıyorlar. Yani bu iyi bir şey değil aslında. Daha küçük tablet, eğer çocuğun ufaksa daha küçük tablet almaları daha mantıklı geliyor bana. Yani bu cihaz bize bayimizden geldi. Yalnız yanlış müdahale edilmiş. Yani onun için servisinizi düzgün seçmeniz lazım. Normalde bu cihazın çipi arızalı ama bunlar şarj entegresini bozduklarından dolayı biz bunu iki işlem sayıyoruz. Yani hem burayı tamir edeceğiz hem de şarj entegresini tamir edeceğiz. Yani onun için bu çift ücrete giriyor. Yani onun için servislerini düzgün seçmeleri lazım yani bunun için. Yani bilmedikleri yere cihazlarını vermemeliler. Ki biz burada bütün hurdaları toplamamızın sebebi, buradaki mesela şarj entegresi bozuksa oradan alıp buraya parça ekliyoruz biz. Yani bunlar bizim için çok önemli. Yani hurda yoksa zaten tamir yoktur. Yani şu an misal diyelim ki bu şarj entegresinin misal fiyatı yüz elli liraysa biz bunu elli liraya yapıyoruz. Çünkü niye? Kendi hurdamızdan taktığımız için. Ama sipariş verip getirdiğimizde daha fazla Paraya, ücrete tabi oluyor. Yani cihazda sıvı teması olduğu zaman direkt fişini çekip ve bataryasını sökmek zorundalar. Genelde zaten klavye eğer ki suyun aldığı kısım tarafını olduğu tarafı ters çevirip o şekil kurumaya bırakıp ondan sonra servise getirip müdahale etmesini beklemeleri. Gördüğünüz gibi termal kamerayla baktığımızda şarj entegresinin ısındığını görüyoruz. Daha demin dedik ya, yanlış müdahale yapıldığından dolayı. Bakın şu an şu ısınan parça arızalı. Yani bu yanlış müdahaleden dolayı. Normalde H M arızalı ama yanlış müdahaleden dolayı şarj entegresi de gitmiş. Bunu şarj entegresini de değiştireceğiz, H M'sini de değiştireceğiz. Şöyle termal kamera aracılığıyla dediğim gibi servisinizi düzgün seçerseniz eğer, hani ekipmanlarımız sağlam olduğundan dolayı buraya gelen müşteri, yani cihazların hemen hemen hepsi yüzde doksan diyelim buradan mutlu ayrılıyor. Şarj entegresi bozuk olan bir parçayı burada hemen arızayı tespit edip müşteriye hemen bilgi verebiliyoruz. Yani bu malzeme olmadığı sürece burayı ellesen de sıcaklığı hissetmeyeceksiniz. Çünkü niye? Şu an yirmi beş yirmi altı derece, bunu elle hissedemezsiniz ama biz termal kamera aracılığıyla bunu hissedip hemen gördüğümüz şey, parçayı hemen arızayı tespit edebiliyoruz bu şekilde.